Falla karşınızdayım. Ben yorumcunuz Hülya arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yorum yapmayı, e, abone olmayı unutmayın. Öncelikle beni tercih ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalım yasal bir sayfadır. Vergi levhalı bir e, sayfadır. Bu yüzden e, kesinlikle güvenebilirsiniz. Güven e, konusunda e, art niyetiniz olmasın arkadaşlar. Her şekilde kanıtlar ve açıklamasını yapabilirim. Evet canlarım benim. Bu falı e, genel bir fal olduğu için güzel olanları, e, hoşunuza gidenleri kolektif bir faldır. Kendinize alın. Beğenmediklerinizi ya da e, kötü enerji aldıklarınızı evrene yollayın. Uçsun gitsin arkadaşlar. Canlarım benim. Bir niyet falıdır. Güzel e, niyetlerimle, güzel dileklerimle diledim bu falı. Hayrınıza ve güzelliklerle olsun. Rabbim hayırlısını versin sizin için diyelim. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Merhabalar efendim. Merhabalar. Canlarım benim. Hayatınızda yaşanan çok ince, kıl payı yaşanan bir çizgi var bakın burada. Resmen bir şeylerin hayatınızda geciktiğine, e, tutku eksikliği olduğuna, enerji eksikliği olduğunda ve kaygı biriktirmişsiniz. Bu kaygı ve enerji eksikliği sizi ikiye bölmeye başlamış arkadaşlar. Hayatınızda bir ikilem ve ikiye bölünme var burada. Ee, bir tarafınız tertemiz, bir tarafınız şüphelerle dolu. Yani şüpheniz çok fazla. Hayatınızda her şeyin e, üstesinden geleceksiniz ama şüpheler sizi biraz mahvediyor arkadaşlar. Bazı fikirleriniz var. Bu fikirlerinizi sevdiğiniz insana, ailenize ya da e, çevrenizdeki bazı kişilere söyleyeceksiniz. Bu söylediğiniz fikir neyle alakalı arkadaşlar? Hani hayatınızla, hani bir şeyler için proje, e, bilemediniz iş için, bilemediniz aşk için, ne için böyle bir projeniz varsa, istekleriniz varsa bunu hayata geçireceksiniz. Çünkü enerjiniz yavaş yavaş yükselmeye başlamış. Aşkınız, aşk yaşadığınız kişiyle tutkulu bir zaman içerisine gireceksiniz. Ee, bir de net, artık hayatınızda net olmayı istiyorsunuz. Bakın o yüzden şuraya bir ince çizgi çekmişsiniz. Hani evetse evet, hayırsa hayır, siyahsa siyah, beyazsa beyaz. Hani arada kalmışlığı kesinlikle istemiyorsunuz. Yani bu şüphe, bu kaygı, bu düşünce sizi mahvediyor. Ee, bir de bir aşkın peşine düşmüşsünüz. Ondan başka gözünüz hiçbir şey görmüyor arkadaşlar.
Yani her şeyin onunla ilgili olduğunu, her şeyi ona bağlıyorsunuz. E, ama bu aşkta güveniniz e, devreye girdiğinde mantığınız gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden bu aralar yanlış kararlar e, verebilirsiniz. Yanlış sonuçlar alabilirsiniz. Yani her şeyin hayırlısı ama e, harekete geçmek için daha zamanınız var. Yaşamınızdaki, amacınızdaki ne için istiyorsanız, zorlandığınız ne varsa artık bir yükselişe geçeceksiniz. Ama sizin motivasyonunuzu azaltmak isteyenler, sizi böyle sıkıntıya sokmak isteyen birileri var. Sizin hayatınızda işinizin, aşkınızın ya da e, projelerinizin gecikmesini, fikirlerinizin e, odaksız bir şekilde gerçekleşmesini istemeyen, ivmenizin düşmesini isteyen e, sabırsız insanlar var çevrenizde. Size bu aralar mesajlar gelebilir. Bu mesajları çok fazla kaydaya almayın arkadaşlar. Hani başarı için zaman, zamanlama, ortam çok önemlidir. Bu yüzden biraz sabırlı olun. Kimsenin ne dediğine, ne yaptığına inanmayın. Siz e, odak noktanızı oluşturun. Ona göre hedefinize bakın. Çünkü şurada bir karışıklık var. Sanki bir araba, bir otobüs, e, bilmiyorum ama bir şeylere binip başka bir şehre e, iş için, e, para için ya da e, bir seyahat için gideceksiniz. Seyahate çıktığınızı görüyorum. Bu seyahatte kendinizi çok fazla sorgulayacaksınız. Zamanınız çok fazla olduğunuz için enerjinizi yükseltmek için kendinizi çok fazla sorgulayacaksınız. Çünkü bu aralar hem durgunluk yaşıyorsunuz hem böyle gelgitler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada da bir ev görüyorum. E, iki odalı bir ev satıp yenisini almayı düşünüyorsunuz. Ya da bu eve geçmeyi düşünüyorsunuz. Hayalleriniz var. Önce hayallerinizin, tutkularınızın peşinden koşmak istiyorsunuz. Kendinizi bu seyahatte ya da kendinizi bu yolculukta çok güzel motive edeceksiniz arkadaşlar. Güzel bir motiveniz var. Ama dediğim gibi bir ince çizginiz var. Artık kendinize hedef belirlemişsiniz. Neyin peşinde olduğunuzu, neyi elde etmek istediğinizi çok çok eminsiniz artık. Yani bu konularda da elde edeceksiniz. Ee, bir de henüz e, size birileri böyle bir açılmak mı istiyor? Birileri sizinle bir konuşmak mı istiyor? Ama henüz oturup konuşamamışsınız. Ama açılma olduğunda büyük, büyük bir ateş yanacak çevrenizde. Bakın büyük bir ateşiniz var. Hani konuşacaksınız ama bu konuşmadan sonra olumsuzluk bekliyor sizi. Ona red cevabı verebilirsiniz ya da siz red cevabı alabilirsiniz. Alevler içerisinde yandığınızı görüyorum arkadaşlar. Hani maddi manevi olarak büyüme fırsatınız var, fırsatlarınız var ama bu konuşma sizi büyük bir olasılıkla e, karmaşık duygular içerisine sokacak. Gelgitleriniz ve karmaşanız çok fazla görünüyor. Yeniden böyle filizlenen e, bir aşk peşindesiniz. Ayrıldığınız, Ya da eskiden konuştuğunuz bitmiş bir ilişki tekrardan ceyran edebilir. Tekrardan e, bir yerde gördüğünüzde e, ortaya çıkabilir. E, tekrar bir konuşma, tekrardan bir e, gün yüzüne çıkan bir aşk görüyorum arkadaşlar. Ama bu aşkta çok güzel tutku ve enerji var, coşku var. Yani tekrar yeniden e, kıvılcımlar oluşmaya başlamış. Yani her ne kadar e, istemese de aileler istemiyor, belki çevrenizdekiler istemiyor. Siz tekrardan e, bir deneme şansı e, olacak. Ama aranızda ego çatışması çok fazla. Tartışmalarınız çok fazla. Çok eğlencelisiniz. Sevgiliniz arasında eğlencelisiniz ama ego çok fazla arkadaşlar. Bir de e, çatışmanızın sebebi parayla alakalı. Çünkü yeriniz ve statünüz aynı görünmüyor. E, bu yüzden e, askıya alabilirsiniz. Bakın burada da yolunuz var ama bu yola çıktıktan sonra dediğim gibi kendinize bir dinleme, kendinize e, motivasyon eksikliğiniz var. Bunu tamamlama yani. Kendinizi motive edip geleceksiniz o çıktığınız seyahatte veya yolda arkadaşlar. Bir de şunu söyleyebilirim size. Evliler için söylüyorum. Bir adam var burada. E, eşiniz sizinle ya da ailenizle ya da aileyle sizin arasında bir savaş veriyor arkadaşlar. Kimse kimseyi umursamıyor ya da kimse kimseyi böyle e, dinlemiyor. İçten içe e, çiftler arasında yaralanmalar var. Sanki bu çatışma büyük bir anlaşmazlık ama aynı zamanda da böyle bir amaç yok yani. Senin ailen, benim ailem, senin dediğin, benim dediğim diye böyle bir inatlaşma üzerine giden bir tartışma var arkadaşlar. Hani e, aslında değişmeniz gerekiyor artık. Ya da bu gerginlik aslında son bulması gerekiyor. Hani e, çaba çok fazla. Aranızdaki uyum gerçekten güzel ama senin dediğin, benim dediğim bu konuşmalar biraz fazlasıyla sizi üzmüş ve kırmış. İkiniz de köşenize çekilmiş görüyorum ama belli bir süre sonra üç vakte kadar, belki beş vakte kadar pişman olup sizin kapınıza gelecek o. Sizden özür dileyecek. Çünkü bu çatışmada çok fazla yanlış anlaşılmalar var arkadaşlar. Çünkü ikiniz de farklı görüşlerdesiniz. Ama bu kaos, bu düzensizlik başkalarının da araya girmesiyle, ikinizin de birbirinizi dinlemeniz için dakika ayırmasıyla, yani oturup bir masaya konuşursanız aslında her şeyi halledeceksiniz. Ama ikiniz de birbirinizi dinlemiyorsunuz ya da dinlemek istemiyorsunuz. Herkes kendi davasına kendine haklı buluyor. Hani bu süreçte beklediğiniz saygıyı duymak istiyorsunuz ya da beklediğiniz saygıyı görmek istiyorsunuz. Görüş farklılıkları o kadar çok fazla ki hani ortaya koyduğunuz şey aslında aynı. İkiniz de birbirinize benziyorsunuz ama dediğim gibi bir dönüşüm yaşanıyor.
Hani e, bu dönüşümde küçük çatışmalar çok fazla. Başlangıçta böyle bir şaka gibi e, küçük tartışmalar, küçük çatışmalar var ama daha sonra böyle ciddi ciddi e, tartışmalara, kaosa sebep olacak. Dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten dikkat edin. Hani sen de ben de aranızda çok fazla var. Bir de iş konusunda size rekabet olan birisi var. Siz e, biraz ben biliyorum, e, benim dediğim olsun diyorsunuz. E, İş konusunda da karşı taraf sizi dinlemiyor. Hani sizi üstün görmek istemiyor. Siz sadece çalışansınız. Siz sadece e, buraya hani fikirlerinizi söylemek zorunda değilsiniz diye bir çatışma içerisine gireceksiniz ama e, bu çatışmada yalnız kazanan taraf siz olacaksınız. Ya pozisyonunuz yükselecek ya basamağınız, böyle bir para artışınız olacak. E, karşıdaki insanın egosuyla sizin çalışmanız böyle ters orantıda. O çok egolu birisi ama siz de çok güzel e, çalıştığınız için, zorlukları ve sorumlulukları aldığınız için bu yükselişiniz gerçekten hani mali anlamda böyle e, güzel yerlere getirecek sizi. Ama e, çaba çok sarf ediyorsunuz. Karşınızdaki çok dengesiz. Yakında para konusuyla da biriyle tartışacaksınız arkadaşlar. Bu para konusunda tartışacağınız kişi eşiniz olabilir. Ya da anneniz olabilir. Çünkü bir bayan. Sevdiğiniz birisiyle de olabilir. Ama para konusunda bir tartışmanız var. Bir ödemeniz var çünkü e, bu ödeme gerçekleşmesi gerekiyor ama para harcama konusunda ileri geri gidildiğini düşünüyorsunuz. Yani gereksiz harcamalar ya da boşuna harcamalar yapıldığı için e, böyle bir tartışma içerisine girebilirsiniz siz. Hani girmekte haklı mısınız? Evet, haklısınız ama çok da fazla e, ortamı germeye de e, gerek yok. E, çünkü bu para konusunu kafaya çok takmışsınız arkadaşlar. Onun haricinde e, bakın şurada bir yolunuz var. E, üç ya da sekiz hafta içerisinde bir kutlama, bir sevinç, böyle bir rahatlama yaşayacaksınız. Yani bir eve taşınacaksınız, bir eve dönüşünüz var. E, bir ev görüyorum burada. Bu eve belki taşındıktan sonra bir kutlama yapacaksınız. Evi aldığınızda çok sevineceksiniz. Bu eve taşındıktan sonra da sevdiğiniz veya eşinizle çok uyumlu bir şekilde görüyorum sizi. Yani e, hatta bakın şurada görülüyor, ellerinde böyle çiçekler, danslar, bilmiyorum ama farklı bir ortam e, gerçekten ilginizi çekecek. Yani bir grup arkadaşla ya ailenizle ya arkadaşla böyle evinizde toplandığınızı, e, evinizde eğlendiğinizi görüyorum. Yani e, kahkahalarınız ve gözünüzdeki sevinçler çok güzel. Ama size de böyle bir yakın davranan bir maskesini düşüreceksiniz o kişinin. O kişi kim e, biliyorsunuz. Ama o kişinin çevrenizde, toplumda maskesini düşüreceksiniz siz arkadaşlar.
Hadi maşallah diyelim. Sorununuzu böyle hani e, bir şeyde atacaksınız. Bakın. İki vakte kadar çok güzel rahatlamanız görünüyor arkadaşlar. Güzel bir rahatlamanız var. Sorununuzu atacaksınız. Hani hayattaki güzel şeylerin ve neşeli şeylerin farkına varıp kutlamalar arka arkaya geliyor. Birinden takdir toplayacaksınız. En sevdiğiniz insanlarla beraber böyle bir araya geleceksiniz bu aralar. Ya doğum, ya düğün, ya doğum günü. Böyle bir hasret giderme var. Bir başarı olaylarını kutlama var. Özellikle en çok sevdiğiniz birkaç arkadaşınızla belirli bir sebepten dolayı bir akşam yemeği için davet edebilirsiniz ya da siz onlara gidebilirsiniz. Çok fazla kalabalıklarınız var arkadaşlar. Hani gurbetten gelen birileri var ya da gurbetten dönmesini beklediğiniz birileri var. Ee, kesin dönüş yapacak. Çok sevineceksiniz. Evlat olabilir, çocuk olabilir. Ee, ama bu durum sizi çok sevindirecek. Ev ortamında çok yakın bir zamanda e, evinizin içini böyle değiştirebilir, geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani satın aldığınız ev sizin yeni yaşamınız, yeni eğlence yeriniz, yeni huzur bulduğunuz yer olarak görüyorum. Ee, yani gerçekten e, sizi çok böyle huzur içerisine sokacak. Yalnız eve taşındığınızın böyle sokağınızın sağında mı solunda mı bilmiyorum. Böyle biriyle bir çatışma içerisine gireceksiniz. Bir komşunuz mu bir dostunuz mu bilmiyorum. Bir çatışmaya gireceksiniz. Ee, onunla bir çatışma içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Yani bir tartışmanız olacak, ufak bir tartışmanız. Ee, bu durum sizi sadece üzecek konu. Ee, bir de bir de sağlık açısından bir inatlaşma var burada arkadaşlar. Sanki bir kilo verme mi hızlı şekilde. Ee, bakın şurada bir spor falan var. Bir yerlere gideceksiniz. Hani otuz gün boyunca mı diyeyim aksatmadan böyle bir spor yapabilirsiniz. Ee, yürüyüş yapabilirsiniz. Böyle çok duyarlı olduğunuzu görüyorum. Ama sizi ödüllendirecek bir durum var. Ee, ödülünüzü alacaksınız. Özel bir ödül olacak. Özel bir kutlama olacak. Yolculuğunuz var arkadaşlar. Bu yolculuk sizin hayatınızdaki zor giden şeyleri bitirecek artık hayatınızda. Yani çünkü bir bitiş çizginiz var burada. Küçük olan, e, hayatınıza sıkıntı yaratan her şeyi böyle bir kenara atıp bitireceksiniz. Yeniden bir başlangıcınız var. Yani şöyle söyleyebilirim. üç vakte kadar, dört vakte kadar, dört ay sonra hayatınızdaki bir dönüm noktalarını atlatıp yeniden hayata döneceksiniz siz. Böyle aynı zaman içerisinde de e, Ailenizle uyum içerisine gireceksiniz. Çünkü ailenizle bu aralarda böyle bir kopukluk olmuş. İş stresi, yorgunluk, taşınmadır, şudur budur derken, çünkü çok aileniz köklü ve kuvvetli aranızdaki bağ. Şu an bir zedelenme, bir kopukluk olmuş ama tekrardan bir araya geleceksiniz. Size saldırıya geçmek isteyen bir düşmanınız var ama onu engelleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada bir köpeğiniz çıkmış. Ee, bazı olayları çok büyütüp dallandırıp budaklandırıyor bu kişi. Özellikle ailenizi aranızı açmaya çalışıyor. Ee, bir de bakın arkadaşlar, e, siz bu aralar bir şeylere kızacaksınız. Kızdığınız noktadan sonra da eşiniz ya da e, kardeşiniz, bilmiyorum. Hane içerisinde birinin bir iş değişikliği var. Biri bir iş değişikliği yapacak. Çünkü işinden rahatsız görünüyor ya da çalıştığı ortamdan çok rahatsız görünüyor. Bu yüzden bir iş değişikliği gerçekleşebilir. Çünkü işiyle alakalı böyle gelgitleri var. Yani bu gelgitlerden dolayı kendini huzur ve rahat hissetmek için bir yer değişikliği yapacak arkadaşlar. Planlamalarınız güzel ama e, kararlarınız ara ara değişebilir arkadaşlar. Sanki böyle e, kıyafetinizde bir değişim, yani işinizde, kıyafetinizde bir değişim var. Bir kale olan e, ya da yolunuzda bir kale olan bir yerden geçeceksiniz. Oradan geçinirken böyle önemli bir düşüncede e, dalacaksınız. Hani e, hayatınızda şimdilik bir planlama yapıyorsunuz ama çocuklarınızla ilgili, geleceğinizle ilgili çok önemli kararlar alacaksınız. Belki bu şehirden taşınabilirsiniz, belki yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz ama aldığınız tüm kararların arkasında duracaksınız ve aldığınız bu tüm kararlar e, sizi başarıya yalnız itecek. Hani e, bu yüzden ikilemde kalmayın. Olacak mı olmayacak mı arasında kalmayın. Çabalarınız çok fazla çünkü. Eninde sonunda çabalarınızın karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Bir de sizi böyle özellikle e, dünyanızda değiştirmeye çalışan ya da sizi böyle kendi dünyasına çekmeye çalışan e, ukala gereksiz birisi var. Yani e, o kişi sizinle böyle uzun vadeli planlar yapıp bir ortaklık kurmaya çalışabilir ya da yeni bir iş imkanı. E, ama siz buna çok fazla güvenmiyorsunuz. Güven vermiyor size. Hani bu yüzden e, tersleyebilirsiniz. Çünkü ona karşı içinizde bilinmeyen bir korku var yani. E, o kişiyle alakalı bir e, sıkıntı var aranızda. Hani gelişi güzel konuşması ya da gelişi güzel hareket etmesi sizi çok çok rahatsız ediyor. Size bu kadar çabuk o, kaynaşması veya çabuk ulaşması sizi biraz geriyor açıkçası. Sanki şöyle elinde bir sihirli değnek var da her şeyi değiştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bir de bakın burada bir emzikli bebek görüyorum şurada.
Çok uğraşıyorsunuz çocuk için. Çok emek veriyorsunuz çocuğunuz olsun diye. Bakın burada emzikli görüyor musunuz? Bir erkek çocuğu. Ama bunun için birkaç daha yol o, sarf etmeniz gerekiyor. Zorluklarınız var. Bu zorlukları daha aşmanız gerekiyor. Heminiz e, çocuk çok istiyorsunuz ama biraz daha vakti zamanı var arkadaşlar. E, bu vakit zaman geldiğinde çocuğunuz olacak e, nasip olursa ama biraz daha beklemeniz gerekiyor. Bir de hep şey soruyorsunuz arkadaşlar. Hülya Hanım işte üzerinde çok büyük nazar ağırlık var, ne yapmam gerekiyor diye. Ben her falımda diyorum, her zamanda diyorum arkadaşlar. Evinizde her gün Bakara suresi açın dinleyin. E, duş alırken sirkeli suyla duş alın. E, bir de kapıdan çıkarken, evinizin kapısını kapatırken Ayetel Kürsü okuyun çıkın. Bu sizi koruyacaktır ve kimsenin size bir şey yapmamasını sağlayacaktır. Öncelikle buna inanın ve güvenin arkadaşlar. Hani e, ne yapmam gerekiyor dediğinizde e, defne yaprağı yakın evinizin bolluk ve bereket için. Üzerlik tohumu, ada çayı e, yakın ama bunu şey hani sadece böyle yakıp bırakmayın. Yakarken e, bildiğiniz kadarıyla hangi duayı biliyorsanız ama önemli olarak e, nazar ayetlerinden Felak, Nas çok önemlidir. Bunları tek olarak ya üç ya yedi ya beş şeklinde okuyun. E, inanarak okuyun. Ondan sonra emin olun ki üzerinizdeki ağırlık ve sıkıntıların azaldığını göreceksiniz. Ama bunun için hani ilk günden e, beklemeyin, işte bir kere yaptım demeyin. Ya bunu yedi gün ya on bir gün yapacaksınız arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet canlarım benim, falım bu kadardı. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Fal baktırmak, özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından, Facebook hesabından yazabilirsiniz. Ee, sizleri bekliyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.